Güneşli bir sonbahar gününde Afyonkarahisar halkına mikrofonlarımızı uzatmaya başlayacağız. Bugün halkımıza en çok neye ihtiyacı olduklarını soracağız. Mutluluk mu, para mı yoksa sağlık mı? Bakalım en çok hangisine ihtiyaçları var? Hadi sormaya başlayalım.
Tabii ki paraya ihtiyaç var insanların.
Niye efendim?
E, bütün imkanları paraya bakıyor da ondan belki. Aslında huzura da ihtiyaç var.
Neden huzur peki?
Yani huzur olmadı mı hiçbir şey olmaz.
Az önce de para olmadı mı hiçbir şey olmaz dediniz.
Bence de bu röportajı yayınlamak siz. <laughs>
Peki. Karar verelim, hangisi? Huzur mu para mı?
Ben var ya hemen böyle kayıda geçtiğinizi tahmin etmemiştim.
Siz söyleyin artık, huzur mu para mı?
Huzur.
Huzur mu diyorsunuz?
Huzur tabii ki.
Son karar.
Evet, hem sağlık hem huzur.
Vazgeçilmez.
Aynen.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben şimdi <laughs> yeni geldim bu memlekete. Şu anda bilmiyorum, çay yeri arıyorum yani, bulamadım, oraya geldim tarif üzerine.
Çay yerine ihtiyacınız var yani.
Evet yani <laughs> dün bir bugün iki. Kafe bulamadım, çay ocağı bulamadım.
<laughs> Peki hayatınızdan en çok neye ihtiyacınız var?
Hiçbir şeye, sağlığım yerinde çok şükür. Hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Ne kadar güzel efendim. Teşekkür ediyoruz size.
Aynen. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Hoşça kalın.
Başarıya.
Başarı mı? Evet. Hayatında başarı eksik mi senin gözünden?
Ee, yani biraz.
Neler yapabilirsin peki bunun için?
Yani daha çok, daha çok ders çalışabilirim.
Neler yapıyorsun ya da?
Elhamdülillah şu anda hiçbir şeyim yok. İhtiyacım yok. Sağ ol.
Neye? Ee, paraya, ondan sonra ne bileyim yani para oldu mu her şey oluyor. Para olmadı mı bir şey olmuyor. Para oldu mu her şey olur yani, en çok o.
Valla şarta duruma göre değişir. Olduğumuz şart neyse, koşul neyse ona göre değişir.
Mesela bu şu an neye ihtiyacınız var?
Hiçbir şeye ihtiyaç yok. Sağlık. Başka hiçbir şeye ihtiyaç yok.
Niye?
Sağlık olmazsa hiçbir şey olmaz. Değil mi? Sağlık gitti mi zaten gidiyoruz öbür tarafa.
Sağlık diyorsunuz. Geri kalan her şey tamam.
Tabii. Boş, boş. Para da boş, her şey boş.
En çok paraya.
Evet, başka?
Para. Para. <laughs> Sağlık, para.
Sağlık, huzur.
<laughs>
Sağlık, huzur.
Niye efendim?
Yani onlar olmasa hiçbir şeyin zaten anlamı yok.
Ayakta kalmak için tabii ki. Ayakta kalmak için sağlık, huzur, para.
Şu anda hiçbir şey yok Allah'a şükür.
Para da var, huzur da var diyorsunuz.
Aynen.
En çok buna ne ihtiyaç var? Sevgi, mutluluk, sağlık. Önce sağlık yani. En çok sağlığa ihtiyacım var. Güvene ihtiya- güvene ihtiyacım var.
Ne, niye? Değil mi?
Yani saygıya ihtiyacım var. Önemli.
Niye peki? Bu niye hepsi tek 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 böyle saydın?
Barışçıl, barışçıl dünyaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yurtta sulh, cihanda sulh. Savaş bitsin artık, kan, gözyaşı bitsin istiyorum. Yani bu bunu.
Bunlara çok ihtiyacımız var diyorsun.
Ülkecek, dünyacak bunlara ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
İyi günler.
Sağlığa.
Niye efendim?
E hastayım.
Allah şifanızı versin tez zamanda.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Ve en çok şöyle sağlığa, huzura, bir de eşiyle beraber strese. Stres olmazsa her şey olur. Bir de sabır aklın zekatıdır. Ne kadar akla sabır edersin. Sana geldi. Çikinledi, şöyle etti bunu. Hiç demiyor. Vay güzel kızım, çok güzelsin. Papatyasın, Nestle çikolatası gibisin diyeceksin. Onlara bir moral vereceksin.
Neye ihtiyacımız var? Adalete.
Niye efendim? Adalet eksik mi görüyorsunuz adalet?
Yani ülkemizdeki temel sorunun e, adaletsizlik olduğunu düşünüyorum birçok alanda. Adaletsizlik, liyakatsızlık birçok kurumda. Bunlar işlemediği için e, en büyük problem olan ekonomi sorunu yaşanıyor şu anda.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz size. Sağ olun.
Sağlığı.
Neden efendim? Niye?
Sağlık olmadı mı yaşayamayız ki, yürüyemeyiz.
Başka efendim?
Başka işte iş, güç, para.
Para.
Para olmayınca hayat dönmez.
Peki çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Var.
Benim en çok paraya ihtiyacım var, herkesin olduğu gibi.
Niye? Paranız mı yok?
Yo, param var da neden daha çok olmasın? Herkes istemez mi daha çok olsun?
Peki başka neye ihtiyacınız var? Paradan başka.
Başka, paradan başka sağlığım olsun yeter ya. Sağlığım da var zaten az çok.
Oh ne güzel o zaman.
Çok sağlık.
Niye?
Ameliyatlıyım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, midem delinmiş. Bir de göbek fıtığı oldum. Karnım yine patlak. Şimdi götürsen doktora yatıracaklar masaya. Ama şeker var. Tansiyon var. Kolesterol var.
Çok geçmiş olsun.
Solunum yollarından makineye bağlanıyorum.
Demek ki insanın en çok sağlığa ihtiyacı var, değil mi?
Tabii ki. Önce sağlık derlerdi de ben bu sağlık ne ki derdim kırk sene evveli. Ama sağlığın bozuksa ne yapabilirsin? Ben beşinci katlara demir döküm zobaları çıkarıyordum yüz kilolu. Kimse tutmasın diyordum bir de arkamdan. Şimdi de yolda zor yürüyor.
İlk etapta e, para ve mutluluk. İkisinden e, biri eksik olursa mutluluk olmaz.
Niye efendim?
Para eksik olursa yine aynı şekilde mutluluk. E, şimdiki düzen öyle. Parasız adam gereksiz adam demektir. Benim gözümde. Böyle.
Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
En çok neye ihtiyacım var? Bir, hiçbir şeye ihtiyacım yok Allah'a şükür.
Peki bu hayatta en çok ihtiyaç duyduğunuz bir şey var mı? İşte para olabilir, sağlık olabilir.
Sağlık en önemli olan sağ- sağlığın elinde olmadıktan sonra ne yapacağım ben o parayı kızım?
Sağlık diyorsunuz yani. En çok ihtiyaç duyulması gereken şey sağlık.
Tabii, tabii, tabii. Sağlığın elinde olmadıktan sonra olmaz.
Neden efendim? İlla her şey.
Pa- para da lazım. Para da lazım ama dediğin gibi yani sağlığın elinde olma. Bir şey yiyemedikten sonra ben ne yapacağım o parayı?
En çok neye ihtiyacınız var?
En çok paraya ihtiyacımız var.
Niye?
Yani her şeyde onu kullanıyoruz abla, ihtiyaç yani. Başka bir nedeni yok.
Başka? İhtiyacın olan bir şey var mı paradan başka?
Bence iş.
İş.
İş, evet. Yani şu an ben iş bulmaya çalışıyorum, o yüzden benim işe ihtiyacım var.
Ondan sonra?
Ondan sonra yani zaten iş olursa para da olur.
Emeğin çok şu an. Huzura ihtiyacım var birazcık, evet.
Niye?
Yani gündemler biraz karışık olduğu için malum.
Ondan dolayı huzur diyorsun.
Aynen. Evet.
Peki teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Sağ olun, hoşça kalın. En çok neye ihtiyacınız var?
Mutlu olmaya ihtiyacım var.
Neden? Mutlu değil misin yoksa?
Değilim.
Neden?
Çünkü ekonomi kötü, ülkecek kötü şartlar içindeyiz. Bundan dolayı bu beni de çok etkiliyor.
Nasıl etkiliyor seni?
Yani mesela Amerika'daki insanlar, gençler istediği zaman gidip herhangi bir şey alabilirken biz burada, ben mesela kitap okumayı çok severim ama kitap bile alamıyorum şu an kendim.
Bu yüzden en çok para mı diyelim?
Yani para, Huzur, evet.
Huzur.
Şimdi ilk önce ekonominin güzel olması lazım ki insanlarda da bir huzur olsun.
İlk başta para. <laughs> İlk başta para ihtiyacımız var.
Neden?
Neden? Siyasi, ekonomi çok kötü. Yani o yüzden paraya veya benzeri şeylere <laughs> ihtiyacımız var.
Sadece para mı peki? Başka ihtiyacın olan bir şey var mı?
Sevgi, saygı. Yani daha demin mesela teyzenin arkasından konuşuyorlardı. Saygıya ihtiyaçları var milletin.
Sağlık yavrum. Her şeyin başı sağlık.
Niye böyle diyorsunuz?
Ya, ya. Sağlıksız hiçbir yere gidemezsin, gelemezsin. Hiçbir şeyin tadı yok ki. Sağlık yani, her şeyin başı sağlık.
Sevgiye, saygıya, yani ne bileyim, sağlığa, mutluluğa, onlara <laughs> başka ne diyelim ki?
Sağlık, huzur, mutluluk. Yeşilliği seviyoruz, doğru.
Sağ, şu an şu an acilen sağlığa ihtiyacım var. Neden? Çünkü eşim hasta, rahatsız. Şimdi onunla uğraşıyorum, onun şeylerle. Sağlık, sağlık en önemli.
Çok geçmiş olsun efendim. Hoşça kalın.
Sağlık olmayınca hiçbir şey olmaz. Boş ver. İyi günler.